Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, yeni spoiler gelecek ve onları e, inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada e, gerçekten bu Dolphy çok ünlü olmaya başladı. Hemen göstereyim. Çok ünlü olmaya başladı bu Dolphy arkadaşlar. Hem e, dört tane veriyor bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlar bu e, Dolphy'yi almak için artık başka bir şey... E, telefonlarda indirmeniz e, gerekmez. Kendi telefonunuzda da yapabilirsiniz. Nasıl diye sorarsanız bakın şimdi as, açıkçası e, ben bunu nasıl yap, yapıldığını bilmiyorum ama size e, söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Sonra ise e, çift uygulamalar e, uygulamalar yazıyoruz. Sonra ise e, çift uygulamalar gelecek. Oraya basıyoruz. E, bu arada P K X D'nin değil, e, kendi e, telefonunuzun veya e, tabletinizin veya e, yani öyle şeylerin e, giriyorsunuz ve öyle yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar P K X D gelecek. Onun üzerine basıyoruz. Sonra ise arkadaşlar o birazcık geçecek geçecek. Sonra iki tane olacak ve ondan e, yeni bir hesap yaratıyorsunuz ve e, onu e, kendi kendinizi davet ediyorsunuz ve oluyor galiba. E, galiba diyorum. Bundan çok eminim değilim. Kendi kendim yani yapmadım. Öyle arkadaşlar. E, <clears throat> ve arkadaşlar şimdi e, gelin birlikte güncelleme e, spoileri e, bakalım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu etkinlik biletiymiş. Haberim yoktu. Bu ise e, benim eziyet ile aldığım ama hiç beğenmediğim dans. Çok kötü gerçekten. E, ben bunu sevmedim. Yani siz seviyorsanız da e, özür dilerim. Yani ben, ben çok da sevmedim. Evet arkadaşlar geçelim o zaman. Evet arkadaşlar böyle e, lol şey gelecek, yumurtalar gelecek. E, gerçekten bunu ben hiçbir e, zaman denemedim. Çünkü e, ben yüklediğimde o zamanlar hiç böyle bir şey yoktu. Olduysa da e, ben P K X D'yi o zaman çok da bilmiyordum. Ve arkadaşlar sonra ise çok tatlı bir e, şey geliyor. Açıkçası ben sevmedim. Ama <laughs> olsun. E, birazcık saçı şöyle hmm, nasıl söylesem çok da sevmedim. Ve arkadaşlar sonra ise e, güzel güzel e, neyse böyle şey geliyor. E, şey anladınız çok. Ha, bu güzel arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok güzel böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Çok güzelmiş bu da. Ve arkadaşlar e, kendimizin e, taktığı şunlar var ya, bakın. Şunlar. Evet arkadaşlar şunları hayvanımıza da artık takabilecek bileceğiz. Ve Ve o güzel, güzelim güzeli şey geldi arkadaşlar. Bu hayvanlardan gelecek. Gerçekten çok mutluyum. Ve ben e, şey sevdim bu arada. Ben açık bu pembe gibini sevdim. Özgür bunu sevdi. Maya da bunu sevdi. Ve bu mavini e, şey sevdi. <clears throat> Eee Velix'i sevdi. Ben onlara e, bakıyorum ama Özgüç T V'ye daha çok bakıyorum. Gerçekten bu hayvanlar benim favori hayvanlarım olacak. E, ve çok güzel olacak. Bence bu elmasla falan da satılabilir. Böyle. Bir dakika. Ve arkadaşlar yeni spoiler bu kadardı. E, gerçekten şu e, hayvanlardan, e, en son gösterdiğim hayvanlardan hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sonra ise günlükleri yapalım. En güzel şey bence. E, Yondika. Arkadaşlar ne kadar herkesi iki iki günde e, iki iki şey takip ediyorum. Bıktım gerçekten. Neyse takibi yeniden kaldırabilirim bu arada. Bakın. Sonra yeniden basıyoruz. Neyse e, bu günlüğü alayım sonra <laughs> şey yaparım. Şimdi arkadaşlar şunu alıyoruz. Ve e, şimdi şunları çekiyoruz. Gerçekten çok ama çok takip ettim herkesi. E, umarım üç yüz <laughs> param gitmiyordur, altınım yani. Bakalım. Sonra ise arkadaşlar e, bakalım ne yapacağız. Günlükleri e, ben çok da sevmiyorum yani. Üç oyuncuyla Piz Plaza'da fotoğraf çekin. Naneli kabarcıklı çay hangisi arkadaşlar? Ben gerçekten bunu bilmiyorum. Neyse şey yapalım biz. Ee, söyleyeceğim neyi yapalım. Çok güzel e, şey spoiler gelecek gerçekten. E, ben o hayvanları daha çok sevdim gerçekten. Çok güzel hayvanlarmış. Ee, inşallah başka bir telefondan ben kendi kendime şey e, hayvan alıyorum ve <clears throat> inşallah on seviye olmamıştan e, önce gelir yani. E, mesela cüce ve e, peri kedi şeydi. E, on seviye olduğunda geliyordu. E, ben nereden biliyorum dediyseniz, sorduysanız şeyden e, ben başka bir telefondan şey kendi kendime beş seviye yapıyorum ve kendime hayvan alıyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle. İnşallah on seviye olduğumuzda gelmez artık. Çünkü haksızlık yapılıyor arkadaşlar. Belki birisi e, dokuz falan seviyedir.
Bakalım. Gidelim şimdi e, şuradan da alalım. E, sizce e, ne gelecek arkadaşlar? Bence e, dört elmas çıkar. Bakalım. dört elmas da fazla değil aslında. Ben e, o zamanlar onun kulaklığına bayılıyordum ve kulaklığı çıktığında çok şaşırmıştım. Şöyle her şeyi beklemediğimiz anda gerçekten çıkıyor. Bakalım. Tamam. Şunu bir yapalım. yüz altın verme lütfen. üç yüz bir ver ya. Uf. iki yüz de olur aslında ama lütfen yüz değil. Allah belanı vermesin. Bakın benim sabırsızlık seviyesi. Oraya gidiyorum sonra buraya gidiyorum. <laughs> Neyse. Hızlıca, hızlıca lütfen, hızlıca lütfen. Şimdi aa, gitti arkadaşlar, bu kadar şey olamaz yani. Bu arada e, Kübra ve e, benim kuzenim Adlin lütfen e, şey artık oyuna girin arkadaşlar. Bakın girmiyorlar. Bakın girmiyorlar. Ben bekliyorum onların girmesini, girmiyorlar. Çünkü e, bilmiyorum neden. <laughs> Neyse arkadaşlar, elli olana kadar yapalım. Heh, tamam, şükür bugün de düşmedik diyecektim. Neyse. Hemen şuradan alalım. Evet arkadaşlar ve bakıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar hep bu mu çıkar? Şimdi göstereceğim. üç tane ondan var. üç tane ondan var. Bakın şimdi. Göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Bir dakika. Basıyorum olmuyor. Heh. Allah kahretsin, dondu artık. Neyse. <clears throat> Ve arkadaşlar ee, siz hangi hayvanı sevdiğiniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyse e, şeye bir bakalım. Ee, bir dakika. Neredeydi o? Galiba şuradaydı arkadaşlar. Hayır, o zaman şuradaydı. Nerede? Nerede? Uf. Arkadaşlar neredeydi bu? Burada mıydı? Bir dakika. Burada mıydı? Ha, üç tane oldu arkadaşlar. Saatini bile düz tane. Neyse. E, gerçekten üç tane oldu. Bıktım. Gerçekten bıktım ve e, çok lazımsız bir şey. Çok kötü. Ve arkadaşlar biz yirmi dört saat burada tuvalette <laughs> kalacağız. E, burada kalacağız. E, daha sık istedim ki daha eğlenceli olsun ama ben benim köşem burası olacak. Lütfen buraya hiç kimse gelmesin. Lütfen. Benim köşem burası olacak. Çünkü e, Şuraya yakın durmak istemiyorum. Gerçekten ee, midem bulandı, Allah kahretmesin. Neden yakın durdum? Yakın durdum ve böyle bu şekilde oldum arkadaşlar. Neyse olsun. Ve arkadaşlar orucum. Oyunda bile yemek yemek istemiyorum. <sighs> Bu ne bu arada? Oyun yani bu sonunda oyun sonuçta yani şey gerçek hayatta değil. Bu ne? Bu ne Allah kahretmesin. Para vermişim buna. Kabarcıklı çay hangisi yani? Neyse. O zaman biz şeye gidelim. Şimdi arkadaşlar ben o şeyden eee fashion, ay pardon şeyden eee Crazy Run'dan falan on tane oynayacağım ve bakalım o ışık çıkacak mı? Lütfen artık çıksın. Kuzenim adliyinde iki tane oldu. Bende bir tane bile yok. Bakın. Bende bir tane bile yok arkadaşlar. Bakın. Hiç şey öyle şey yok. Hep bu çıkıyor. Nem şey çıkıyor. Um, lazımsız lazımsız şeyler çıkıyor. Aa, bu da mı gelmiş? Neyse. O zaman e, ben oynayıp geleceğim. E, on bir dakika oldu ama sizin için bir saniye geçecek ben on tane oynadığımda. Neyse arkadaşlar, şimdi dayandırıyorum ve kutu e, açma bölümünde görüşmek üzere. Bir dakika. Allah kahretmesin. Basılmıyor arkadaşlar. Basılmıyor. Heh. Arkadaşlar bir oldum bir. Neyse burada dayandırıyorum. Arıyoruz. Bakalım. Bence çıkmayacak. Evet. on tane oynadım. Sizin için saniye geçti. Benim için benim için e, yarım saat de olabilir bu arada. Neyse arkadaşlar, benim bu videomdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendine